Oyuncu Çiçek Dilligil ve Bora Öztoprak'ın oğlu Ardahan Öztoprak cinsiyet değiştirme sürecindeydi. Gündem olan ünlü çift çocuklarının en büyük destekçisi. Dilligil son olarak hem Ayda ile pozlarını paylaştı hem de gelen destek mesajlarını paylaştı. Çiçek Dilligil ve müzisyen Bora Öztoprak'ın Amerika'da yaşayan oğlu Ardahan Öztoprak cinsiyet geçişi yapmaya karar verdi. Adını da Ayda olarak değiştiren genç ismin en büyük destekçisi ise ailesi oldu. Çiçek Dilligil konuyla ilgili 26 yaşındaki artık bir birey, çocuğumuzun yanındayız, aile olarak yanındayız. Adı artık Ayda diyerek cinsiyet değiştiren oğlunun yanında olduğunu göstermişti. Dilligil son olarak Anneler Günü'nde Ayda'nın son halini paylaştı. Ayrıca başarılı oyuncu kendisine gelen destek mesajlarını da sayfasında yer verdi. Çiçek Dilligil'e gelen bir mesajda benim için bu yılın annesi sensin. Söyleyeceğim hiçbir kelime senin kahramanlığını anlatmaya yetmez. Gerçek sevginin kitabını yazın. İyi ki arkadaşımsın yazıyordu. İşte o gelen mesajlar ve Ayda'nın son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.